Of evde ekler tarifi dur şunu.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde
Hasta olma vakti. Ekler.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde ekler nasıl yapılır onu anlatacağım.
Ay.
Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor. Bu tarifi de çok istemiştiniz. Arkadaşlar belki de defalarca ekler yapar mısın diye sürekli söylediğiniz, yorumlarda yazdınız. Ben de ekleri yapıyorum. Baştan malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi
Hiçbir şey de yok. Tereyağı, un, nişasta, yumurta, çikolata, vanilin. O ortadakiler ne bilmiyorum.
tarifin yapılışına geçiyorum. Şimdi bu tarif 3 aşamalı bir tarif. Pastası, kreması ve üzerine benmari usulü çikolata eriteceğiz. İlk aşaması olan pastasıyla başlıyorum ben. Ocağın altını yakıyorum.
Tavamı koyuyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 su bardağı su ekliyorum. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Tepeleme 1 su bardağı unum var. Şöyle eleğin içerisine ekliyorum bunu. Bunu da tavaya ekliyorum. Bu şekilde yapmamın nedeni topaklanmayı bir parça önlemek. Yine topaklanma olacak ama bununla önlemiş olacağız bir parça. Tüm malzemeleri her tarafa eşit bir şekilde dağıtmaya çalışacağız. Homojen bir kıvama gelene kadar bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Böyle topaklanma olacaktır. Onu engelleyeceğiz. Topaklanmayı nasıl engelleyeceğiz? Şöyle birleştiriyoruz. Bastıra bastıra bunu hepsini birbirine yedirmemiz gerekecek. Zaten göreceksiniz kısa bir süre içerisinde toparlayacak, tek bir parça haline gelecek. Böyle krema kıvamına gelecek. Evet, istediğim geldi. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Yaptığım karışımı bir karıştırma kabının içerisine alıyorum. Oda sıcaklığına gelebilmesi için, yani hızlı bir şekilde gelebilmesi için şu şekilde yayıyorum. Bunu yayarsanız hızlı bir şekilde oda sıcaklığına gelecektir zaten ve bu şekilde bırakıyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra yumurta sarılarını ilave edeceğim buna. Karışım oda sıcaklığına
Oğlum bu da bayağı Jirox'un sesi ha.
geldi. Şimdi 4 adet yumurtam var. Teker teker atıp atıp karıştıracağım bunları. 1 adet yumurta kırıyorum bunun içerisine. Ve bunu elimle iyice karıştırıyorum. Yumurta her tarafa iyice yayılsın. Bunu 1 dakika boyunca yoğurdum. İstediğim kıvama
Benzemiyor mu? Bana sanki onu anımsat.
geldi. Şimdi tekrardan bunu bir açıyorum. Bir yumurta daha kırıyorum buna. Yoğurmaya devam ediyorum. Bunu 1 dakika yoğurdum. Açıyorum. Bir yumurta daha kırıyorum.
Bunu da ekmeğin arasına koyuyorsun löp.
Yoğurmaya devam. Evet, sünen bir kıvama gelmeye başladı. Bu istediğim kıvam. Şimdi son yumurtasını ekliyorum buna.
Egze 1566 148 kişiyle bizi paylaşmış, host atmış.
Yoğurmaya devam ediyorum. Son yoğurmam zaten bu.
Eyvallah kardeşim.
Tam istediğim kıvama gelecek zaten. Birazdan göstereceğim size kıvamını. İşte istediğim kıvam tam da bu, muazzam oldu. Dört dörtlük, aynen bu şekilde olması gerekiyor kıvamının. Şu kıvama bakın. Aynen böyle olması gerekiyor işte.
Güzel oldu harbiden.
Olay işte budur. Pastasının hamuru hazır.
Tuna Bey 60 lira yollamış. Tuğkan kardeşim bana müsaade, hayırlı geceler dilerim, iyi eğlenceler, kalın sağlıcakla, seviliyorsunuz. Eyvallah kardeşim, Allah rahatlık versin.
Artık bunu poşetine dolduracağız ve tepsiye sıkacağız. Şimdi elimde şöyle bir poşet var. Kalın bir poşet. Buzdolabı poşeti biraz ince kaçar, patlama olabilir. Sıkarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir parça böyle kalın bir poşetiniz olursa ona doldurursanız daha güzel olur. Ya da pastacıların kullandığı poşetleri temin edebilirsiniz. Satın alabilirsiniz ama gerek bile yok. Diyorum. Ekleri yeterli.
Dur bakayım ne olmuş, sonuna bakacağım.
Krema kıvamına gelene kadar sürekli karıştırıyorum. <clears throat> Kıvamı kreması da onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Başta ne yapacağız? Şu tepsiye birer parça ekleyeceğim ki kağıdımız yerinden oynamasın. Kağıdını, yağlı kağıdını tekrardan bunun üzerine ekleyebilirim. Şöyle tutuyorum, eklediği zaman bir de şişecek. Olay işte budur. Bu kadar basit. Dediğim gibi bunun kalınlığını siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tamamı sıvı yağ batırıyorum. Şöyle elime yapışmasın. Tam tamına yarım saat kaldı. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şu pofudukluğa bakın ya. Çok güzel
Oğlum baget ekmek olmuş lan bu.
olmuş. Şimdi dışarı çıkarıp oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Onlar oda sıcaklığına gelene kadar kremamın kıvamını göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi buna yapacağım işlemi gösteriyorum size. Elimde şöyle sıkma aparatı var. Bunun yerine kaşık da kullanabilirsiniz ya da bir poşetin ucunu daha demin yaptığım gibi yine kesip kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Şöyle bundan bir kaşık aldım. Bunun içerisine aktarıyorum. Bundan şöyle bir kaşık alıyorum ve içerisine aktarıyorum. Bunun tamamını doldurdum. Ağzını kapatıyorum. Eklerin üzerinde sağında solunda böyle ufak tefek çatlaklıklar var. Bu zaten doğru yolda olduğunuzun bir göstergesi. Böyle pufuduk olması gerekiyor. İçinde boşluk olması gerekiyor. Şöyle açayım bir tanesinin içini göstereyim size. Şöyle bunun kenarlarından bir tarafından tabii açıyorum. Şöyle şuna bakın, böyle boşluklu boşluklu bir yapısı var. Böyle olması gerekiyor işte. Böyle tutuyorum ve içerisine sıkıyorum. İçerisi böyle komple krema dolsun. Böyle bol kremalı yapmak istiyorum ben. Krema oranı tamamen size kalmış. Evet, bunu iyice kremaya doyurdum ve tüm hepsini bunun gibi yaptım. Çikolatamız da eridi. Hepsini böyle yapacağım.
Oh.
Bunun içerisine ekleyeceğim. Böyle bir şişem var. Zaten olay yapıyoruz. Bir 15 dakika kalması yeterli. Ben dayanamadım. Bir 10 dakika beklettim, çıkardım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle
Çıtır ederse yanlış bence.
bir tanesini alıyorum. Şunun
Bana çok ekmek
Biraz
güzelliğine bakın ya.
gibi geldi ya.
Çok güzel oldu.
Bana da öyle geldi.
Şöyle tadına bakıyorum.
Yok yok.
Ya böyle bir lezzet olabilir mi ya?
Yok abi bak hiç eziliyor direkt ya, olmuş bence.
O
Bence de olmuş.
Yok, en başta biraz çıtırdı.
kreması inanılmaz güzel olmuş.
Krema onu yumuşattı biraz abi.
Bir anda böyle pastası böyle inanılmaz pofuduk.
Yok yok, yumuşak o.
Böyle ağzınızda akıp gidiyor. Hiç rahatsız etmiyor. Ya böyle bir güzellik olamaz ya.
Bunun böyle büyükleri oluyor ya abi, devleri.
Bu tarifi arkadaşlar mutlaka deneyin, devam edeyim.
Vur bir tane daha vur. Devam edeyim.
Çok iyi.
Çok iyi. Çok tatlı adam ya.
İçindeki o kremasına bayıldım resmen.
Koşuro'ya bak, ben nöbetçi pastaneye koşuyorum.
Konuşamıyorum. <laughs> Şöyle bu çok da yakışmış.
Adam yapıyor ya vallahi, hiç affetmiyor.